Adana'da depremden dolayı ağır hasar alan 10 katlı binanın kontrollü yıkımı 7 saniye sürdü. İş makinesinin darbesiyle 7 saniyede çöken bina bir kafeye de zarar verdi. Alınan bilgiye göre Kahramanmaraş'ta meydana gelen depremlerden etkilenen Adana'da belirlenen ağır hasarlı binaların yıkımı belirli aralıklarla gerçekleştiriliyor. Bu çerçevede Merkez Çukurova ilçesine bağlı Güzelyalı Mahallesi, Uğur Mumcu Bulvarı'ndaki ağır hasarlı 10 katlı övgü apartmanında da kontrollü yıkımına bugün başlandı. Binaya kepçenin ilk darbeleri indirmesiyle çökmesi bir oldu. Kontrollü yıkımı başlanan binanın çökmesi ise 7 saniye sürdü. Beklenmedik bir şekilde hızla çöken bina yan taraftaki kafenin camlarını kırdı, çatısına zarar verdi. Enkazının bir kısmı da kafenin içine girdi. Çöken binanın enkaz kaldırma ve moloz temizleme çalışmasına başlandı.